Eğer milenyum sonrası 562 yılında Ostrogot Krallığı'nın bir kez ve herkes için yenildikten kısa bir süre sonra ve İtalya'daki tüm kalan barbar kalelerinin boyunduruk altına alındıktan sonra Roma İmparatorluğu'nun haritasına bakarsak, Justinian'ın eski Roma İmparatorluğu'nun büyük bir kısmını restore etmekte başarılı olduğu izlenimini alırız. Roma'nın ihtişamının gerçekten neredeyse restore edildiği ve Akdeniz'in bir kez daha Mare Nostrum olarak adlandırılacağı gibi görünürdü. Ancak bu video boyunca göreceğiz ki gerçekten daha uzak bir şey olamazdı ve Roma'nın ihtişamını geri getirmesi gereken savaş aslında bu ihtişamın kalan her şeyini sona erdirdi. Haritalar bizi kandırabilir. Haritalara ve topraklara bakarız ve imparatorlukların, krallıkların, ülkelerin büyüklüğünden etkileniriz. Ve bu durum Roma İmparatorluğu'nun başlangıcından sonuna kadar olan tüm haritalar için geçerlidir. Ama haritalar sadece hikayenin bir kısmını anlatır, Roma İmparatorluğu tarafından kontrol edilen büyük toprakları. Ancak günlük yaşamın farklı bölgelerdeki ilgili zamanlarda Roma İmparatorluğu'nda nasıl olduğu hikayesini anlatmazlar. Ve bu yüzden milenyum sonrası 562 yılındaki Roma İmparatorluğu'na baktığımızda her şeyin tekrar iyi olduğuna, Roma'nın alevinin tekrar parlak bir şekilde yandığına inanmak için kandırılıyoruz. Ancak Vandal Savaşı Doğu Romanları için hızlı bir zaferken ve bu krallık yerel halk için zarar vermeden düştü, Gotik Savaş ne yazık ki İtalyan Yarımadası'nın sakinleri için devasa bir felaketti. Sürekli savaşın 25 yıldan fazla sürdüğü 535'te Sicilya'ya Belisarius'un inişinden son Gotik, Alemanni ve Frank kalelerinin 562'de yenildiği zamana kadar bu 27 yıl boyunca Roma birçok kez ele geçirildi ve kuşatıldı. 536'da Belisarius tarafından ele geçirildi. 537'de Bitiges altında uzun bir kuşatma, 546'da Totila tarafından uzun bir kuşatma ve yağma, 547'de tekrar Belisarius tarafından ele geçirildi. 549'da tekrar kuşatıldı ve Totila tarafından ele geçirildi ve son olarak 551'de Narses tarafından tekrar ele geçirildi. Bu durumun Roma şehri ve nüfusu üzerindeki yıkıcı etkisini hayal edebiliriz. Farklı tahminlere göre şehir 535'te Got Savaşı'nın patlak vermesinden hemen önce 100 bin ile 200 bin arasında, hatta belki daha fazla nüfusa sahipti.
551'den sonra bu sayı muhtemelen 30.000 kadar düşüktü. Birçok heykel, Vitigis'in ilk kuşatması sırasında Gotlara atıldığında yok edilmişti. Aurelian'ın duvarları 546'da Totila tarafından yıkıldı. Onlar Belisarius tarafından kısmen restore edildi fakat aceleyle ve mükemmel bir şekilde değil. Theoderic'in krallığında kentsel prefektler tarafından bakımı yapılan Roma'nın anıtları artık bakılmıyordu. Restorasyon projeleri için artık bütçe kalmamıştı. Örneğin Palatin Tepesi'ndeki saray Theoderic döneminde şarap vergisinden elde edilen gelirle tamir edildi. Arkeolojik kanıtlar birçok anıtın savaşın patlak vermesine kadar onarımda tutulduğunu göstermektedir. 536 yılında tüm su kemerleri ve büyük hamamlar hala işlevini sürdürüyordu. Ancak su kemerleri Gotlar tarafından 537 yılındaki kuşatmada kesildi ve bir daha asla tamamen onarılmadı. Bu yüzden antik dönemin muhteşem hamamlarının çoğu işlevini yitirecekti. Trajan, Decius, Konstantin, Diokletian, Caracalla'nın hamamları boş, verimsiz, ıssız. 536'da hala hayat dolu olan yerler 20 yıl sonra her şeyi sarmaya başlayacak asmalı boş salonlara dönüşecekti. Ostrogotlar paradoksal bir şekilde anıtları olabildiğince korumaya büyük özen göstermişken yeni efendiler, doğudan gelen sözde Romalılar, eski anıtları onarmak ve restore etmek konusunda aynı motivasyona sahip olmayacaklardı. Ortaya çıktı ki aslında Hadım Narses'in Palatine Tepesi'ndeki eski sarayda ikamet etmeye başladığı 551 yılından itibaren neredeyse hiçbir onarım kaydedilmiyor. Ve lütfen bu videoyu beğenin ve abone olun. Böylece Geç Roma İmparatorluğu'nun büyüleyici dönemi hakkındaki gelecek videoları kaçırmayın. Ve lütfen Patreon üzerinden veya YouTube üyeliği aracılığıyla çalışmalarımızı desteklemeyi düşünün. Çünkü bu kanalın uzun vadeli sürdürülebilirliği gerçekten sizin desteğinize bağlı. YouTube, Geç Roma İmparatorluğu gibi bu kadar niş bir konuya gerçekten cömert davranmıyor ve videolardan gelen reklam geliri gerçekten acımasızca düşük. Bu yüzden uzun vadede sürdürülebilir olabilmek için ne yazık ki Patreon veya YouTube üyeliği aracılığıyla maddi desteğinize ihtiyacım var. Bunu söylemekten utansam da sanırım Maiorianus adını taşıyan bir kanalı desteklediğiniz için size teşekkür ederdi. Ben kesinlikle kalbimin derinliklerinden teşekkür ederim. Gratias agutibi amici.
Aslında sadece iki köprünün Narses altında tamir edildiği belgelenmiştir. Doğu Romalılar, atalarının Imperium Romanum'u yaratmak için yola çıktığı kendi ata şehirlerine pek az saygı göstereceklerdi. Görünüşe göre tam tersi bile söz konusu gibi görünüyordu ve 571'de bize Narses'in 455'teki Vandal yağmasından beri çatısız, boş, verimsiz ve terk edilmiş durumda olan eski Jüpiter Optimus Maximus tapınağından bazı heykelleri yağmaladığı söyleniyor. Yukarıda bahsedilen iki köprünün restorasyonundan başka sadece bir onarım daha yapılmış gibi görünüyor. Bu da Aurelian duvarları üzerindeydi. Ancak yeni bina faaliyetleri konusunda sadece Narses'in Gotlar üzerindeki zaferinden sonraki yıllarda Roma'da ikamet ettiği zamanlardan bazı kiliselerin inşası kaydedilmiştir. Ama görünüşe göre Narses Roma halkına son derece sert davranmış ve onları vergi konusunda sınıra kadar zorlamıştı. Bu yüzden ebedi şehrin son kalan sakinleri arasında son derece popüler olmayan Narses, yaşlı Romalılar şimdi Ostrogot Krallığı'nda yaşadıkları hoşgörülü ve ılımlı yönetimi yeni Doğu Roma İmparatorluğu efendileri altındaki boyunduruğa kıyasla özlemle anıyordu. Bu, Batı ve Doğu arasındaki ilk kopuştu ve Narses tarafından kolayca elden çıkarılan bir fırsattı. Eski Batı halkını ve Doğu'yu birleştirmek yerine Narses sert politikasıyla Batı ve Doğu arasındaki yabancılaşmayı başlatacak, bu da daha sonra Sicizma'ya ve Batı'nın Konstantinopolis'teki hükümdarlara olan sonraki nefretine yol açacaktı. Doğu Romalılar tarafından restore edildiği kaydedilen tek bir anıt, tek bir tapınak, sütun veya eski imparatorluk binası yoktur. Eski senatonun çoğu Totila'nın 546'daki şehir yağmasından sonra yakalanmış veya öldürülmüştü. Bu eski düzeni restore etmeye yönelik bazı girişimler olsa da bir daha asla eski statüsünü geri kazanamadı ve 600 yılında tamamen ortadan kalkacaktı. Şehrin restorasyonunu ve onarımını organize edebilecek bir kentsel prefekt de yoktu. Batı'da artık konsüller seçilmiyordu, sonuncusu sadece savaşın patlak vermesinden kısa bir süre önce görev yapmıştı. O dönemden kalan neredeyse hiç edebi eser yok. Birkaç on yıl önce eski Romalıların tarzında yazan Cassiodorus, Boethius veya Symmachus kalibresinde hiç kimse yoktu. Şimdi tamamen azalmış nüfus yavaş yavaş Tiber'in kıyılarına, eski Forum Boarium ve Campus Martius'a yerleşmeye başlarken şehrin dış bölgeleri artık tamamen terk edilmişti.
Her bir deprem şehri vurduğunda anıtlar artık onarılmaz, düşen sütunlar yeni inşaat malzemesi olarak kullanılırdı. Yıkım şimdi giderek daha hızlı yayılmaya başlıyordu ve Justinian'ın bu artan yıkıma karşı hiçbir şey yapmadığı görülüyor. Roma'yı eski ihtişamına geri döndürmek konusunda pek ilgi göstermedi. Böylece Roma'nın çürümesi daha da hızlanmaya başladı. Bu yüzden Roma şehrinin düşüşüne gerçekten neden olanın Got savaşları olduğunu söyleyebiliriz. Ostrogotların hükümeti sırasında yer yer hala görülebilen eski imparatorluk ihtişamının herhangi bir izi artık tamamen yok olacaktı. Binalar sağda solda çökecekti. Asmalar ve bitkiler tarafından aşırı büyümüş binalar. Doğa şehrin dış kısımlarını yeniden fethediyordu. Ve Tiber Nehri'nde bir sel olduğunda, sel sonrası geri çekilen nehrin bıraktığı tortu nedeniyle zemin seviyesi yükselirdi. Böylece zemin seviyesi yavaş yavaş yükselmeye başlardı. Ve senato dışındaki tüm eski kurumlar tamamen yok olmuştu. Kilise tek kalan kurumdu ama sadece Roma'da değil, tüm İtalya'da ileri Roma hukuku ve Roma kütüphaneleri ve okulları da yok olmuştu. 27 yıl süren savaş Kampanya'yı harap etmişti. Yakalanan su kemerleri Roma'nın çevresindeki toprakların bazı kısımlarını sel basardı. Onları hızla hastalıkların yayıldığı nemli bataklıklara dönüştürürdü. Mediolanum 539'da Burgundlar tarafından yerle bir edildi. 10.000 kişi öldürüldü. Şehir boş, verimsiz ve ıssızdı. Roma'ya benzer bir site olmalıydı. Ticaret çökmüştü, şehirler artık çok daha küçük bir nüfusu sürdürebilirdi. Köylüler atalarının eski görkemli anıtlarının çürüyen kalıntılarına ekin eklemeye başladılar. Eski zamanların ne kadar görkemli olması gerektiğini merak ediyorlardı. Eski Batı Roma İmparatorluğu'nun kalan her şeyi Gotik savaşlarında tamamen yok edildi. Zaten zayıf olan ancak hala 530 dayanan Roma'nın alevi şimdi tamamen sönmüştü. Daha da kötüsü imparatorluk kendini fazlasıyla zorlamıştı. 536'daki olay ve 541'den itibaren olan veba imparatorluğu zayıflatmış ve birçok insanı öldürmüştü. Ve böylece İtalya'nın tamamen yatıştırılmasından sadece inanılmaz kısa bir süre olan 6 yıl sonra Lombardlar yarımadaya inecekti. Ve bu sefer Romalıların karşı koymak için hiçbir şeyi kalmamıştı. Çünkü doğudaki ebedi düşman Persler Roma İmparatorluğu'nun zayıflık göstermesini her zaman bekliyordu. İtalya topraklarının yarısı Lombardlara kaybedildi. Yarımada parçalandı.
Ve İtalya'nın bu parçalanması o kadar tam ve kesindi ki İtalya'nın yeniden birleşmesi için 19. yüzyıla kadar 1300 yıl geçmesi gerekti. Lombardların İtalya'yı istilasından birkaç on yıl sonra Slavlar Balkanları istila etti. 602 ile 628 yılları arasında sürecek olan felaket bir Pers Savaşı patlak verdi. Bu savaş Romalıların hala sahip olduğu her şeyi tüketti ve aynı zamanda Persleri de ciddi şekilde zayıflattı. Böylece sadece kısa bir süre sonra Araplar Doğu Roma İmparatorluğu'nun büyük bölümlerini kolayca istila etme fırsatı buldular. Bu nedenle Justinian'ın Roma'nın ihtişamını geri getirmek için başlattığı bu savaşın aslında eski Batı Roma İmparatorluğu'nun kalan her şeyini yok ettiği ve muhtemelen genel olarak Roma İmparatorluğu'nun çöküşünü hızlandırdığı söylenebilir. Katılıyorum, bu adil değil çünkü geçmişe dönük bir değerlendirme yapıyoruz. 536'daki anomali iklim olayı olmasaydı ve 542 vebası olmasaydı Roma İmparatorluğu'nun yeniden kurulması oldukça mümkün olabilirdi. Kesinlikle, eğer Belisarius Justinian'dan daha fazla destek almış olsaydı. Vandal Krallığı 534'te, Ostrogot Krallığı ise 540'ta fethedildi. Belisarius 550'ye kadar Vizigotlardan Hispanya'yı yeniden fethetmeyi başarabilirdi ve belki de 560'ta Frank Krallığı'nı bile. Ancak bizim zaman çizelgemizde 536'yı takip eden kıtlıklar gerçekleşti ve imparatorluğun nüfusunun %10'undan fazlasını öldüren veba 541 sonrasında gerçekleşti ve bu yüzden Justinian'ın Roma İmparatorluğunu yeniden kurma fikrinin onun bakış açısından görkemli bir fikir olabileceğini söyleyebiliriz. Gerçeklik ise çok kötü bir fikir olduğu şeklinde ortaya çıktı. Roma'nın ihtişamı geri getirilmedi ancak bir kez ve herkes için yok edildi. Eski formunda bir daha asla ortaya çıkmamak üzere ancak 1000 yıl sonra Rönesans geldiğinde dönüştürüldü. İşte sevgili geç Roma tarihi dostları, tarihin ironisi genellikle böyledir. Eğer Gotik Savaşlarından hemen önce Roma'nın nasıl göründüğüne ilgi duyuyorsanız sağ üst köşedeki bu videoyu izleyebilirsiniz. Ama eğer Gotik Savaşı'na daha çok ilgi duyuyorsanız sağ alt köşedeki diğer videoyu izleyebilirsiniz. Roma tarihine ilgi duyan tüm dostlara tekrar teşekkür ederim. Gratias amici Imperii Romani ve bene valete.